Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün size hamileliğinde ve doğumunda eşlik ettiğim Sevgi ile tanıştırmak istiyorum. Hoş geldin Sevgicim.
Hoş bulduk.
Sevgi e, uzman psikolojik danışman. Bugün Sevgi'ye sizler adına bir soru sormak istiyorum. Sevgi, e, meme bırakma olayı nasıl oluyor? Bize bahseder misin? Anneler bu konuda doğru ya da yanlış şeyler okuyorlar.
Hı hı.
Bunun doğrusunu bize anlatırsan çok seviniriz.
Tabii ki. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre aslında iki yaşa kadar çocuklar meme emebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bu noktada aslında hani iki yaş bizim için bir sınır değil. Burada anne bebek arasındaki ilişki, e, annenin psikolojik sağlamlığı çok önemli. Bebek bir süre sonra gece uykuya uyandığı zaman e, beslenmek için değil, sadece uykuya tekrar dalmak için meme emmek istiyor olabiliyor. Ya da anneyi sadece meme olarak görüp meme olarak seslenmeye başlayabiliyor. Veya bu süreç anneyi çok yormaya başlayabiliyor. Ee, o yüzden bu noktada aslında meme bırakma olayı annenin meme e, emzirmeye bakış açısıyla da alakalı. Çünkü aslında anne e, memeyi bırakmaya hazır mı? Biz bu sorunun cevabını arıyoruz.
Her ikisinin de aslında hazır olması önemli mi? Bebek de anne de.
Evet, tabii ki. Zaten bebek aslında bize bir ipucu veriyor. Her bebeğin e, memeyi bırakma, emziği bırakma süreci farklı. Her bebek biricik e, ve anne aslında e, kendi bebeğinin uzmanı, en iyi gözlemleyen anne ve bir ipucu yakalayabiliyor ama işte annenin bunu görmeye açık olması gerekiyor.
Evet. Çok kıymetli.
Bu noktada annenin sabırlı olması ve sürekli olması çok önemli. Çünkü bu bir süreç. E, bir sihirli değneğimiz yok. O yüzden bir günde halledebildiğimiz bir şey değil bu.
Tabii.
E, sadece temel noktalar var. Birincisi şu: çocuk memeyi bırakmaya hazır mı? Anne buna hazır mı? E, ve e, memeyi bırakmak için bir sürece başlıyoruz. Bu sürecin başında anne e, bunun çocuğunu anlatmaya başlıyor. Bebek anlar mı diye düşünüyoruz bazen. Gerçekten anlıyor. Anlamasa bile bunu hissediyor. O yüzden e, bu süreci anlatarak biz başlıyoruz. E, ikinci e, temel olay aslında yanlış yapılan bir şey bu. Memeye yara bandı yapıştırma, memeye çocuğun iğreneceği salça sürme, e, bunlar yanlış.
Salça sürüyorlar. <laughs>
Çünkü meme zaten çocuğun ilk refleksi, en iyi bildiği şey e, ve annesine güvenli bağlanmasını sağlıyor. Bizim amacımız hiçbir şekilde güvenli bağlanmayı zedelemek değil. Bu şekilde yapmak güvenli bağlanmasını zedeliyor e, ve ileride ayrılık kaygısı oluşturabiliyor. O yüzden anne ve bebeğin arasındaki ilişkiyi zedelemeden e, ikisini gözlemleyerek bir program oluşturup o şekilde gitmeyi tercih ediyoruz.
Dolayısıyla yirmi dört ay, on sekiz ay, yirmi ay gibi bir kavram aslında yok. Her bebeğe göre, her anneye göre değişiyor.
Evet. Kesinlikle annenin kendisine dönüp şu soruyu sorması lazım. Ee, ben şu an ne hissediyorum? Bu süreçten mutlu muyum? Ee, emzirirken e, uyandığım için mutlu muyum? Kimi anne işte çok hastalık var, emzireyim, çocuğuma iyi geliyor diye düşünebiliyor. Kimisi ben artık dişlerimi sıkıyorum emzirirken diyebiliyor. İşte bunu fark edip ona göre yola çıkmak çok önemli.
Böylelikle anne mutlu, bebek mutlu.
Kesinlikle evet. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.